Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Kova burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle 15 Mart'a kadar küslerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Veya döndüler, anlaşabilecek misiniz? Sizi ne bekliyor? Neler yaşayacaksınız 15'ine kadar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım sevgili Kova burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, ayran falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Çay falı, kahve falı, taş falı tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır efendim, ayran falına bakılır, kurşun dökülür. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım. Kova burcunun karşı partneri Kova burcu efendim. Şöyle ekrana sığdıralım kartlarımızı. Evet. Sevgili Kova ve karşı partneri. Evet sevgili Kova burçları, karşı partneriniz sessizliğe çekilmiş bir durumda fakat arayış içerisinde. Tekrar %50'si barışmak için arayış içerisinde bir şeyler aramaya çalışıyor. Ne yapsam, yol yordam aramaya çalışıyor. Ne yapsam ne etsem de tekrar barışsak diye. O bunları düşünür iken, yaşar iken efendim siz de bir anda atağa geçiyorsunuz. Belki de barış elini siz uzatacaksınız. Bir anda hamleye geçeceksiniz sevgili Kova burçları. Atağa geçeceksiniz fakat bazılarınız kızgın da olabilir, kabalaşabilir de efendim. Kızgınlık da duyuyor olabilirsiniz. Ortak noktaya bakıldığında sürprizler gelebilir %50'nize. %50'nizde hak ettiğimi alamıyorum diyor. Yan tarafa bakıldığında yan tarafta %50'si tekrar barış istiyor. Tekrar aşkını canlandırmak isterken %50'si efendim geçmişi örtü çekmek istiyor. Yani olayı bitirmek istiyor. Karşı taraf bunu yaşar iken efendim siz iktidar benim diyorsunuz sevgili Kova burçları. İktidar sahibiyim diyorsunuz. Kılıcınız elinizde, tahtınızda oturuyorsunuz. Biraz keskin konuşabilirsiniz efendim. Ortak noktaya bakıldığında gayet dikkatli olacaksınız. Yine sıkıntılar var efendim. Dikkatli davranacaksınız. Yine kırmamaya, dökmemeye çalışıyorsunuz. Sıkıyorsunuz kendinizi. Vaziyet nereye gidecek? Karşı taraf ikilemde.
Haber de bekliyor sizden. Biraz ikilemde kalmış durumda karşı partneriniz. Siz hedef belirliyorsunuz. Yine siyahlarla beyazların arasında kalmışsınız. Kararsız bir vaziyetiniz var. Karşı partner beklemede efendim. Hayal kırıklığı yaşıyor. Bir türlü barışı sağlayamadık diye. Siz de yıkık dökük hissediyorsunuz kendinizi. Bitkin hissediyorsunuz. Biraz fakir hissediyorsunuz. Durumunuz iyi olmadığı için karşı partner askıya veriyor efendim. Bir şeyleri askıya almaya çalışıyor. Sevgili kova burçları, siz de ben mahrum kaldım diyorsunuz. Ortak noktaya bakıyoruz efendim. İki tarafında yine de bir korkuları var. Tam barışınız sağlanmıyor sevgili kova burçları. İki tarafında korkuları var fakat birbirini kaybetme korkuları var efendim. Her iki tarafta birbirini kaybetme korkusu duyuyorlar veya ikinci, üçüncü şahısları kaybetme korkusu da duyabilirsiniz efendim. Yani tam olarak sizin 15 Mart civarı barışınız görülmüyor sevgili Kova burcu ve karşı partnerleri. Baya biraz sıkıntılısınız. Sizin sabretmeniz lazım efendim. Bir sonrakinde bakacağız artık. Ne diyor melekler? Doğaya dön diyorlar Kova burcuna ve karşı partnerine. Doğada kendi özünü, kendi doğanızı bulacaksınız. Gücünü ve aradığın tüm cevapları doğada bulacaksınız diyorlar sevgili Kova burcuna ve karşı partnerine. Doğaya dönecekmişsiniz efendim. Yoga yapın, ne bileyim, yürüyüş yapın, açılırsınız, iyi gelir, kafa dinleyin. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, efendim ayran falına bakılır, kurşun dökülür. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz, yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.